Evet, çok değerli basın mensupları, çok saygıdeğer vatandaşlarımız, ben de DEVA Partisi adına, Deva Partisi'nin çok değerli milletvekilleri adına hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Değerli Ankara Milletvekilimiz Sayın İdris Şahin Bey'in belirttiği gibi Hatay Milletvekili Can Atalay davasında yaşanan hukuk skandallarında dün akşam itibarıyla yeni bir perde ile karşı karşıyayız. Yeni bir sahne ortaya konuldu. Ancak korkarım ki bu perde Can Atalay davasının çok ötesinde Türkiye'nin hukuk devleti olması iddiası açısından da son perde olma özelliğini gösteriyor olabilir gerçekten. Böyle vahim bir tabloyla karşı karşıyayız. Can Atalay'ın hangi partinin milletvekili olduğunu, siyasi düşüncelerinin ne olduğunu, sosyal hayatını ve bütün diğer boyutların tamamını bir kenara bırakalım. 85 milyonluk millet olarak her birimiz onun yerinde bu korkunç hukuksuzluğa maruz kalabilirdik. Dolayısıyla sadece bir kişiyi ilgilendiren değil, millet olarak hepimizi, birer birer hepimizi ilgilendiren ve hepimizi tehdit eden bir kalkışma girişimiyle karşı karşıyayız. Hukuk herkes içindir. Hukuk devleti hepimizin haklarını korumak içindir. Hukukun ona göresi buna göresi kesinlikle olmaz. Eğer bir yerde hukuk ayaklar altına alınıyorsa, adalet yok sayılıyorsa, mahkemeler işlemiyorsa, bırakın işlemeyi, yüksek yargı makamları birbirleri hakkında suç duyurusunda bulunabiliyorlarsa, evet, birbirleri hakkında suç duyurusunda bulunabiliyorlarsa, o zaman bu tablo, bu korkunç gidişat 85 milyon olarak hepimizi çok yakından ilgilendirir. Dolayısıyla milletimizin tamamının bu meselede güçlü bir duruş sergilemesi gerçekten hiç olmadığı kadar önemlidir bugün. Yaşanan süreç ve özellikle dün akşam itibarıyla gelinen nokta herhangi bir hukuksuzluktan çok ötesinde adeta hukuk devletine karşı bir kalkışma girişimidir. Mahkemeler eliyle hukuku, hukuk devletini yok saymaktır. Yargı marifetiyle adaleti katletmektir. Devleti yönetenlerin baskıyla bir yüksek yargı makamı olan Yargıtay'ın hukuk devletini yok etme girişimidir.
Ve bu sebepten dolayı konu Can Atalay'ı çoktan aşmış durumdadır. Bu sebeple lütfen yaşanan hukuk cinayetini milletimiz olarak sizlere sesleniyorum. Dikkatle dinleyin. Önce Can Atalay yasama dokunulmazlığı kazanmasına rağmen yargılama anayasaya aykırı şekilde devam ettirildi. Yargıtay anayasanın açıkça kanunla düzenlenmesini emrettiği bir konuda kuvvetler ayrılığını hiçe sayarak Türkiye Büyük Millet Meclisi yerine geçti ve Can Atalay için dokunulmazlığın istisnalarını belirledi. Bunun üzerine Anayasa Mahkemesi Can Atalay dosyası hakkında açıkça anayasaya aykırı işlem yapıldığından hareketle hak ihlali kararı verdi ve gereğini yapması için dosyayı ilgili Ağır Ceza Mahkemesi'ne gönderdi. İşte hukuk devletine şimdiye kadarki en büyük darbeyi vuracak olan son perde de tam bu noktada başladı. Normal şartlarda ortalama bir hukuk devletinde anayasanın 153. maddesi gereğince ilk derece mahkemesi olan Ağır Ceza Mahkemesi'nin Anayasa Mahkemesi'nin kararına uyması ve Can Atalay hakkında tahliye kararı vermesi gerekirdi. Çünkü anayasanın 153. maddesi demin değerli milletvekilimizin de ifade buyurduğu gibi ki bunun için hukukçu olmaya bile gerek yok. İnanın hukuk birinci sınıf öğrencisi olmaya gerek yok. Az buçuk okuma yazması bir insanın olması yeterli. Çünkü madde o kadar açık ki. Yani aklı başında, kafası çalışan, kendi kişiliğini ayaklar altına almamış olan herkesin anlayabileceği bir açıklıkta Anayasa 153 şunu söylüyor. Anayasa Mahkemesi kararları kesindir ve yasama, yürütme ve yargı organlarını, idare makamlarını, gerçek ve tüzel kişileri bağlar. Bu kadar net, bu kadar açık. Yoruma fırsat vermiyor. Yani beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Eleştirirsiniz, eleştirmezsiniz. Hoşunuza gitmezse, çok canınızı sıkarsa da ne olursa olsun yine bunu kabullenmek zorundasınız eğer burası hukuk devleti ise. Hukuk devleti ise Anayasa Mahkemesi'nin kararlarına uymak zorundasınız. Bunun dışında bir yaklaşım ülkeyi Allah korusun anarşiye dönüştürür. Ve maalesef şu anda farklı kuvvetler arasında yaşadığımız şey tam bir anarşidir. Hukuk devletinin temellerine yönelik bir darbe girişimidir. Maalesef iktidar bu gidişatın farkında değil. İktidar kendince bir oyun oynadığını zannediyor. İktidar kendince birilerini yürüttüğünü ve bu süreç içerisinde Anayasa Mahkemesi'ni daha fazla yıpratabileceğini, hukuk devletini daha fazla yıpratabileceğini, ondan sonra otoriter fantazilerini daha kolayca geliştirebileceğini düşünüyor.
Maalesef ilk derece mahkemesi olan Ağır Ceza Mahkemesi Anayasa Mahkemesi kararına uymadı. Belki de uymak istedi ama bağımsız ve tarafsız mahkeme olarak karar vermeye cesaret edemedi. Kendinde bu konumu görmedi. Bu sıfatı demek ki kendisine yakıştıramadı. Ve dosyayı bir hakimin üst yazısıyla, ki o da tartışmalı bir biçimde gerçekleşmiş, birçok spekülasyonlara yol açan tartışmalı bir üst yazı ile Yargıtay'a gönderdi. Yargıtay, beklersiniz ki çok daha nitelikli hakimlerden müteşekkil. Böyle zannedersiniz. Ama maalesef yanılıyoruz. Yanılıyorsunuz. Böyle bir durumun ortada değil. Bu da ilk örneği değil zaten. Belki de birçok hakim laf dinler diye özel olarak bugünler için seçilmiş kişiler de olabilir bazıları. Bilemiyoruz. Ama tablo o kadar vahim ki bu tablonun tamamını sorgulamakla mükellefiz. Hukuk devletini savunmak için bunu yapmak zorundayız. Yargıtay hukuksuzluklara bir yenisini eklemenin çok ötesinde giderek adeta anayasaya paralel bir hukuk normu ortaya koyarcasına Anayasa Mahkemesi kararını açıkça tanımadığını ilan etti. Aklı, vicdanı, onuru ve dürüstlüğü olan herkesi şoka uğratan bugüne kadar eşi benzeri görülmemiş bir karar verdi. Yetmedi, Anayasa Mahkemesi üyeleri hakkında da suç duyurusunda bulunduğunu ilan etti. Kararına bunu da yazdı. Evet, Yargıtay Anayasa Mahkemesi üyeleri hakkında suç duyurusunda bulundu. Müşteki Yargıtay, şüpheli Anayasa Mahkemesi üyeleri. Yani hukuk devletinin adeta anayasal devletlerde son kalesi kabul edilen merci. Şu anda şüpheli sandalyesinde. Yargıtay'ı dinlersek, Yargıtay'ın hukuksuz taleplerine eğer cevap vermezsek, anayasamızı savunmazsak, Anayasa Mahkemesi önünde millet olarak kale gibi durmazsak maalesef böyle bir gidişatla karşı karşıyayız. Gerçekten trajik bir komedi içerisindeyiz. Gerçekten ağlanacak halimiz söz konusu. Müşteki Yargıtay, şüpheli Anayasa Mahkemesi. Bir yüksek yargı makamı olan Yargıtay, Anayasa Mahkemesi üyelerini verdiği bu karar üzerinden suç işlemekle itham ediyor ve hakkında suç duyurusunda bulunuyor. Üstelik Anayasa Mahkemesi üyeleri hakkındaki soruşturma yine ancak Anayasa Mahkemesi Genel Kurulu kararıyla yapılabiliyor. Ya şimdi her şeyi yaptınız da böyle bir saçmalığı da mı göremiyorsunuz? Yani normalde baksanız Yargıtay üyeleri olmasa inanılmaz bir tablo söz konusu ya. Hukuktan hiç mi haberiniz yok? Yani bu suç duyurusunda bulunuyorsunuz. Suç duyurusuyla ilgili karar verecek merci yine Anayasa Mahkemesi'nin kendisi. Ki Anayasa Mahkemesi'nin bunun için toplanması bile Denklem itibariyle söz konusu değil. Çünkü Anayasa Mahkemesi'nin çoğunluğu Can Atalay kararı ile ilgili, yani suç duyurusunda bulunan kişilerle ilgili 9 kişi kararını vermiş. Dolayısıyla böyle bir açmazla karşı karşıya bilinçli olarak, kasıtlı olarak hukuk devletini karşı karşıya bırakan bir yargıtay anlayışı ortada. Yani Yargıtay olmayan yetkiyle Anayasa Mahkemesi üyelerini yargılamak istiyor. Ancak elbette bu durum Türkiye'de uzun zamandır bu kararların alınabilmesini mümkün kılan yürütmenin güdümünde bir yargı sisteminin olmasıyla yakından ilintili. Bakın değerli arkadaşlar, hukukun üstünlüğü endeksinde 142 ülke arasında Türkiye 117. sırada. Temel haklar sıralamasında ülkemiz 142 ülkeden 130. sıra, 33. sırada. Zaten böyle bir tabloyla karşı karşıyayız. Yani bütün dünya ülkede neyin olup neyin bittiğini biliyor. Nasıl bir hukuk dramıyla karşı karşıya kaldığımızı biliyor. Ama iktidar bunları okudukça daha fazla şımarıyor. Bunları okudukça deli cesaretleri artıyor. Bunları okudukça saçmalıklarına bir saçmalık daha koyuyorlar. Maalesef böyle bir durumla karşı karşıyayız. Neden? Çünkü iktidar hukuku ayak bağı olarak görüyor. Hakka ve adalete uymanın devlet ve toplum hayatındaki önemini kavrayamamış bir iktidar tablosuyla karşı karşıyayız. Ve maalesef üzerindeki cübbenin, oturdukları makamın önemini ve sorumluluğunu bilmeyen yargıçlar eliyle güzel ülkemiz adeta bir kabile devletine dönüştürülmeye çalışılıyor. Dün akşam itibariyle de Türkiye'de söz adeta tükendi. Hukuk devleti çok ağır bir darbe girişimiyle karşı karşıya. Ve bu darbe girişimi bertaraf edilmiş de değil. Bakın bu saat itibariyle bu darbe girişimi bertaraf edilmiş değil. Hukuken yorum yapılabilecek, siyaseten izah edilebilecek seviyenin çoktan ötesine gelmiş bir noktadayız. Aziz milletimiz, bu eşi benzeri görülmemiş hukuksuzluklara cesaret veren iktidarın hukuk devletini zayıflatan tutumudur. İktidarın özgül ağırlığı büyük ortağının zaten yıllardır söylediği malum. Kapatın gitsin Anayasa Mahkemesi'ni. Zaten bu ortağa bakacak olursak kapatın gitsin hukuk devletini. Zannediyorlar ki hukuku yok saydığın zaman, adaleti yok saydığın zaman, hukuk devletinin olmazsa olmaz makamlarını kapattığın zaman devlet ayakta durabilecek. Halbuki biz medeniyet birikimimiz itibariyle biliyoruz ki adaleti öldürdüğün zaman devlet de ölür. Maalesef bu vahim gidişatın farkında değiller.
Adalet Bakanı günlerdir Anayasa Mahkemesi'ni hedef alan iddialarda bulunmakta. Garip garip spekülasyonlar ortaya atmakta ve anayasayı çiğneyerek Yargıtay'a adeta talimat vermekteydi. Dolayısıyla bu karar öyle sürpriz bir karar da değil. Gidişat belliydi. Adalet Bakanı'nın eğer sinyal almasa, çok özür dileyerek söylüyorum ama sesini çıkarması mümkün olmayan bir durum söz konusu. Demek ki çok güçlü bir sinyal aldı ki yukarıdan, yürütmenin başından, ona göre böyle bir tablo ortaya koyuyor, böyle bir vahim dil kullanıyor ve ayrıca bu tutumuyla da anayasanın 138. maddesine aykırı bir davranış sergiliyor. Yargıya yönelik doğrudan telkinde bulunuyor. Adeta talimat veriyor. Kaldı ki anayasaya yönelik bu darbe girişiminin Cumhurbaşkanı'nın bilgisi dahilinde, yani kendisi ikna edilerek geliştirilmiş olması kuvvetle muhtemeldir. Aksi takdirde böyle bir durum yaşanamaz. Ama her ne olduysa olsun bu darbe girişimi mutlaka bitirilmelidir. Mutlaka sonlandırılmalıdır. Yürütme gücünü kendine kalkan edinerek takınılan bu küstahça kalkışmanın, hukuk devletinin olmazsa olmaz ilkelerini yok sayan, kuvvetler ayrılığını reddeden bu meydan okumanın hesabı da mutlaka sorulmalıdır. Bu nedenle anayasayı ihlal eden ve kendisine verilen yetki sınırlarını yasal olmayacak şekilde kullanan Yargıtay üyeleri derhal istifa etmelidir. Eğer istifa etmiyorlarsa da bu karara imza atan tüm Yargıtay üyeleri görevden el çektirilmeye davet edilmelidir. Eğer Cumhurbaşkanı hukuk devletine bütün yaptıklarına rağmen, hukuku yok sayan, ülkeyi anayasasızlaştırma çabalarının tamamına rağmen Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarını takmıyorum, Anayasa Mahkemesi'nin kararlarını takmama noktasında yerel mahkemelere cesaret veren Cumhurbaşkanı eğer hukuk devletinin son kırıntılarına sahip çıkması istiyorsa o zaman bugün derhal önümüzdeki dakikalarda Yargıtay üyelerini görevden el çektirmeye açıkça davet etmelidir. Bunun başka bir yolu yok. Yargıtay'ı bu kararı vermeye cesaretlendiren Adalet Bakanı Sayın Yılmaz Tunç da bugün itibariyle görevinden istifa etmelidir. Sayın Cumhurbaşkanı, başdanışmanlık sıfatını kullanarak hukuk devletinin temel ilkelerine meydan okuyan yanındaki malum kişiyi de derhal görevden almalıdır. Milli yargı diyerek milli değerlerimizi de istismar eden, milletimizi kandırmaya çalışan, suçu örtbas etmeye çalışan, tiran devlet fantazisini milleti yutturmaya çalışan eski Sovyet uydu devletlerinde gördüğümüz bu üçüncü dünya reaksiyonerliğine mutlaka mutlaka hemen dur demeli. Türkiye'yi anayasasızlaştırma teşebbüsüne kalkışanların tamamı istisnasız bir biçimde yetkilerinden derhal uzaklaştırılmalıdır.
Anayasa Mahkemesi'nin Can Atalay kararının uygulanması hemen sağlanmalıdır. Bakın, Anayasa Mahkemesi'ni gayrimilli ilan ederek düşmanlaştıran, hedef gösteren ve adeta Türkiye'nin düşmanlarıyla aynı kefeye koymaya çalışan yaklaşım biçimlerine karşı Yargıtay'ı, anayasayı ihlale sürükleyen ve kötülüğün Türkiye'ye verdiği zararı görmeyen bu arkadaşlar gerçekten büyük bir zavallılık içerisindeler. Demin değerli sözcümüz ifade etti. Bir taraftan adeta ülkenin kronik döviz sorunu sebebiyle son yıllarda ülkeyi getirdikleri hal itibariyle ülkeleri dolaşıp para dilenen bir tabloyla Türkiye'yi karşı karşıya bıraktılar. Ama hadi bunu kabul ettik. Bunun ötesine ya dışarıdaki yatırımcılar Türkiye'ye güvenmemesi için ellerinden geleni yapıyorlar. Sanki farklı iktidarlar var. Bir taraftan Hazine ve Maliye Bakanı ülkenin berbat ekonomisini düzeltmek için birçok yanlışların yanında elbette bazı doğrular da yapıyor. Bunları da hep ifade ettik. Ama sen bunu yaparken diğer tarafta hukuk devletini yok sayma teşebbüslerini, hukuk devletini yok etme teşebbüsleri varken Türkiye'nin nasıl rasyonel zemine dönme olanağı olabilir ki? Ne demişti Hazine ve Maliye Bakanı? Türkiye'nin rasyonel zemine dönme dışında bir çaresi kalmamıştır. Demek ki bunu kendisinden başka kimseye inandırmamış iktidarda. Böyle bir hükümet tablosuyla karşı karşıyayız. Dolayısıyla Hazine ve Maliye Bakanı sabahtan akşama kadar rasyonel zemine çağrısını yenilesin. İktidardaki kendi ortakları, kabinede birlikte oturduğu kişiler bunu takmadıktan sonra, Cumhurbaşkanı bunu dikkate almadıktan sonra yatırımcılar niye dikkate alsın? Yatırımcılar niye Türkiye'ye güvensin? Çünkü yarını öngörecek bir tablo söz konusu değil ki. Esas olan güvendir. Siz güveni yok ettiniz. Güveni bu kişiler inşa edemez. Çünkü bu kişiler adeta her biri güvensizlik abidesidir. Hukuk devletine geri dönülmediği, derhal hukuk devletine geri dönülmediği, derhal kuvvetler ayrılığı tesis edilmediği, derhal yargı bağımsız olmadığı sürece Türkiye çok daha fazla yoksullaşacak, milletimiz çok daha fazla fakirleşecektir. Yargıç eliyle adaletin katliamının yaşandığı şu günlerde iktidar mensuplarının ortaya bulmaca gibi laflar atmaktan vazgeçmeleri ve ahtapot gibi sardıkları ve besleyerek kendilerine benzettikleri yargıdan ellerini derhal çekmelidirler. Kuvvetler ayrılığı ve yargı bağımsızlığı yeniden tesis edilmeden iflas edeceğiz. Gidişat bunu gösteriyor ve bu yargıda düzelmede olması mümkün değil.
Çünkü idama götürülen sadece bireysel haklar ve tümden adalet değil, hukuk devleti yapısının bizzat kendisidir. Buna elbette DEVA Partisi olarak müsaade etmeyeceğiz. Buna elbette 85 milyon olarak müsaade etmeyeceğiz ve bu girişimler karşısında dimdik duracağız. Bununla mücadele edeceğiz. Milletimizin de bu duyarlılıkta bu hukuk devletini yok etmeye çalışan teşebbüsler karşısında duruşunu daha güçlü bir biçimde ortaya koymasını özellikle istirham ediyor. DEVA Partisi adına, milletvekillerimiz adına hepinizi tekrar saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.